Arkadaşlar bugün Fatih fethetti, Yavuz'un yönettiği efsanevi Trabzon'un Trabzon Akvaryumundayız. Şimdi size akvaryumu göstereceğiz. Gelin başlayalım. Arkadaşlar akvaryumun içinde ya istemediğiniz kadar balık vardır. Arkadaşlar şu an şey çok güzel. Güneşin deseni çok güzel. Arkadaşlar güneşin desenini bayağı iyi yapmışlar. Arkadaşlar balık yani. Köpek balıkları da güzel. Arkadaşlar köpek balığı var. Yani megalodon var. Arkadaşlar şu an akvaryumun içindeyiz. Aa, piranalar. Arkadaşlar piranalar kırmızı ağızlı bunlar. Bunlar sürüler halinde gezerler. Amazon yağmur ormanında olur. Ve bunların dişleri çok sivridir arkadaşlar. Aa, köpek balıkları, mersin balıkları. Mersin balıklarının soyu tükenmekte. Yani korunan bir tür. Arkadaşlar bu köpek balıkları Pegasus köpek balıkları. Yani akvaryum köpek balıkları. Arkadaşlar burada astronot balıkları ve yayın balığı var. Yayın balığı.
Bıyıkları var. Kediye benziyor gerçekten.
Arkadaşlar burada da var. Bunlar iki farklı tür. Biri kedi yayın balığı, diğerleri de normal yılan yayın balığı. Arkadaşlar burada bitki türleri var.
Arkadaşlar burada paku balığı var. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bu küçük balıkların ne olduğunu tam bilmiyorum. Ama küçük sazana benzer balıklar ve timsah balıklarının atalarından var.
Neymiş?
Arkadaşlar burada da çok güzel bir kertenkelemiz var. Burası sadece bir akvaryum değil. Canlıların olduğu bir yer.
Ya bilmiyorum, zehirli olabilir mi?
Arkadaşlar şurada kurbağalar var. Amazon ormanında yaşayan leopar var. Arkadaşlar burada anakonda var. Aa, boğa pitonuymuş. Arkadaşlar kusura bakmayın, boğa pitonuymuş bu. Ben anakonda sandım. Arkadaşlar kafası burada. Anakondaya benzeyen bir yapısı var. Ben bunu ilk başta anakonda sandım ve kaplumbağa sandım. Arkadaşlar burada da bir yılan var. Amazon ağaç boğası. Arkadaşlar burada da gene bir yılan var. Ne yılanı ya? Yeniden dönüş. Yılan benim sesimi duymuyor. Arkadaşlar burada küçük balıkçıklar var.
Burada dans ettiren örümcek. Süt yılanı var. Arkadaşlar burada da sarı anakonda var. Arkadaşlar burada kuş yiyen Goliath var. Burada ne? Ha, burada kaplan tarantula var. Arkadaşlar burada kaplan tarantula var. Arkadaşlar orada da Kaliforniya kral yılanı var. Arkadaşlar burada sarı anakonda var. Gelin arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar yılan burada taşın altına saklanmış. Domuz burunlu yılan. Burada Brezilya kuş yiyen tarantula. Kuş nerede? Ay pardon. Ha, tarantula burada. Arkadaşlar burma piton var orada. Arkadaşlar tam gaz devam ediyor. Arkadaşlar burada kaplumbağalar var. Birbirlerinin üzerine falan çıkmak. Burada dev kara salyangozlar var. Dev kara salyangoz. Arkadaşlar burada da kırmızı mısır yılanı var. Arkadaşlar bu Allah dağ böceği varmış ve bunlar dağ böceği. Ben bunları başka bir şey sanmıştım.
Orada da yılanlar var.
Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Kırmızı yılan.
Baba kaldırsana.
Orada yok galiba kimse.
Arkadaşlar burada titreyen hamam böceği var.
Kimse yok.
Kimse yok.
Arkadaşlar, leopar gecko saklanmayı çok sever. Burada bir şey yok. Evet. Arkadaşlar, burada da timsah var. Patlayacak gibi bakın. Arkadaşlar çok güzel.
Bu değil ama yılan oraya koymuşlar ceseyi.
Burada böcek var.
Üstü kimse yok mu?
Arkadaşlar. Bakalım.